Uğur böcekleri çiftleşiyor. Ben de ilk defa gördüm. Tabii her canlı sonuçta çiftleşerek bir şekilde ürüyor. Özel aile hayatlarına biraz yakın girdik ama koyunları otlatıyordum. Şansa bu dikenin üstünde gördüm bunları. Sallanıyor üstünde ama. <laughs> Yavrularım. Bu arada uğur böcekler çok faydalı hayvanlarmış. O çiftçiler için zararlı olan öyle bitki bitleri, ıvırı zıvırı, öyle zararlı böcek türlerini yok ediyorlarmış. Tabii sabit duramıyorum ben de, kamera biraz sallanıyor arada ama o diğer sallanmalar uğur böceklerine ait. Yavrularım benim. Neyse, özel hayatlarını bırakalım artık.